Mehmet.
Mehmet, he, şu isim.
Yalçın.
He, neyse Mehmet abinin motoru çalışıyormuş. Bir şey yok değil mi çalışırken? He, stop'u sen ettin. Diyor ki çalışıyorum.
Benim.
İşi bitince stop etti. Bir daha çalıştıramadım diyor. Galiba biraz karıştırmış, bakmış, çalışmaya çalışmış, yer uzak olunca elinden bir şeyler yapmaya çalışmış. Bu ateşlemiyor diyor. Benim tahminim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Motor kendi kişi kendisi stop ettiyse ya çalıştırırken cikleyi çok çekilip bıraktı veyahut e, karbüratör iğnesi tam örtmediğinden dolayı ben içine benzin doldurmuş olabilir. Ama daha önce de yapıyor muydu böyle? İlk defa mı yaptım? O zaman bujiden başlayalım. Bujiden hemen bujiyi temizleyeceğiz, çalıştıracağız. Bu boğulan motor tamir etmeye çalışacağız. Bakalım öyle mi? Buji değiştirmiş. Bakın sıfır buji takmış ama bilememiş. Buji de çekiliydi. Cikleyi kapatın. Stop, stop edin. Sonra da ters çevirin. Şöyle ters çevirin. Ters çevirdi mi? Ha, ondan sonra benzin dışarı atacağım. Benzini motor boğulmuş. Bak orada mı? Şuradaki benzini görüyor musun benzini? He, boğuldu.
Ama ateş atmıyor abi.
Sonra bakacağız. Şöyle bu ateşle bir test yapalım. Şöyle şunları alalım. Şimdi ateşleme yok dedi bana. Ateşleme var.
Var mı?
Dayının ateşlemesi yok bence. Yani boğulan motor nasıl yapılıyor dedi. Ters çevirip biraz starter çekiyorsunuz. Sonra bujiyi takıyorsunuz. Taktıktan sonra kepi takıyorsunuz. Stopu açıyorsunuz. Cikleyi çekmeyin. Bu durumda cikle çekmeyin. Çünkü motor boğulmuş. Ondan hava filtresi de benzin kokuyor hava filtresi. Muhtemelen benzin kokan hava filtrede motor çalışmaz. Boğulur yani. Benzin kokan hava filtreden motorun hava filtreyi söküp çalıştıracağız. Sonra hava filtreyi takacağız. Şimdi bakın hep e, benzin hepten de buraya gaza tam basıp starter çekeceğiz şimdi. Biraz daha yere koyalım motoru. Gaza çekiyoruz.
Şunu bir sök de temizle. Bak dayı, Allah.